Değerli arkadaşlar, her şeyden önce Hocalı katliamı aslında Ermenistan'ın kişiliğinin ne olduğunu ortaya koyması bakımından çok çok önemli. Yani bir gece kalkıp da Hocalı'da bütün insanları maalesef tanklarla, toplarla saldırıya geçmek suretiyle yüzlerce, binlerce insanın orada katledilmesi kabul edilebilir bir şey değil. Bu tabii Ermenistan'ın yapısının ne olduğunu ortaya koyması bakımından da çok çok önemli bir şey. Ve diğer konuya gelince şu anda Ermenistan'daki yapılan bu darbe girişimi. Biz biliyorsunuz darbenin her türlüsüne karşıyız. Darbeleri kabul etmemiz özellikle mümkün değil. Yani burada şunu da çok açık söylemem lazım. Yani askerin devreye girmek suretiyle burada böyle bir adeta darbe çığırtkanlığına girmiş olması, bu da tabii kabul edilebilir bir şey değil. Burada bütün mesele, eğer bir yönetim değişikliğine gidilecekse bu yönetim değişikliğini Ermenistan halkı yapar. Bunu da Ermenistan halkının tasarrufuna bırakmak lazım. Ve onun tasarrufuyla da zaten Paşinyan'ın akıbeti belli olmuştur. Ermeni halkı buradaki idareden, yönetimden artık bizar duruma düşmüştür. Ve Paşinyan'ı zaten halk kendisi alaşağı edecek konuma gelmiştir. Ama olay darbe olunca darbeye bakışımız bu noktada farklıdır.
Efendim pazartesi günü kabine toplanacak. Tabii değerlendirmeniz ne olur?
Şimdi değerli arkadaşlar, bu konuda biliyorsunuz her zaman benim bir sözüm var. Bizim bir bilim kurulumuz var. Bilim kurulumuzun çalışmaları şu anda pazartesi günü kabinenin önüne gelecek ve kabinede de bunu biz tekrar orada müzakeresini yapacağız. Ve mutasyonun hangi illerimizde ne konumda olduğunu, nedenli istatistiki eğriler nerelere vardığını orada Sağlık Bakanımız bizlere takdim edecek, sunumunu yapacak ve bu sunumdan sonra da bizler ne gibi tedbirler alabiliriz? Burada özellikle lokantalarla ilgili neler yapmamız gerekir?
İşte kafeteryalarla ilgili ne gibi adımlar atarız? Bütün bunları otellere varıncaya kadar neler yapmamız gerekiyor? Bunların kararını pazartesi günü kabine toplantısında alacak ve ondan sonra da yapacağım açıklamada bunları tüm halkıma inşallah ifade edeceğim.
Kazma ne zaman olur?
Arkadaşlar şu anda başta Çevre Şehircilik olsun, Ulaştırma Bakanlığımız olsun her türlü adımı şu anda atmış bulunuyoruz. Ne bundan ana muhalefet anlar, ne bundan İstanbul Büyükşehir Belediyesi anlar. Biliyorsunuz bu proje benim ta Büyükşehir Belediye Başkanlığım dönemine dayanan bir projedir. Biz ülkede hizmet etmek istiyoruz. Ülkemizde biz bir şeyler yapmak istiyoruz. Ve Boğaz'ın özellikle ne tür tehditler altında olduğunu İstanbul'da yaşayan benim halkım zaten gayet iyi biliyor. Biliyorsunuz bundan yıllar önce bir Roman tankerinin özellikle Sarayburnu açıklarındaki olay, yani hemen şuracıkta yaşanan olay ve aylarca bu tanker burada yandı. Zaman zaman Boğaz'ın değişik yerlerinde tankerlerin yalılara bindirmesi olaylarını biliyoruz. Bütün bu olaylar yaşanırken hala bu ana muhalefet yaptırmayız, istemezlik. Ya siz neyi istiyorsunuz ki? Neyi yaptınız ki bu ülkede? Hiçbir şeyleri yok. İşte şurada bir sel afeti oldu. İzmir ne hale geldi biliyorsunuz. İstanbul şu anda ne hale geldiğini görüyorsunuz. Tedbirleri var mı? Yok. Attıkları bir adım var mı? Yok. Bakın şimdi İstanbul'da çöp dağları aynen benim belediyeyi devraldığım zamandaki gibi yükselmeye başladı. Ya sen belediye başkanı değil misin? Bu çöpler niye temizlenmiyor? Bu çöpler niye kaldırılmıyor? Yani İstanbul halkı hala yeniden eski Türkiye özlemine mi dönecek? Arkadaşlar, inadına ifadesini ben İstanbul'umuza bir güzellik kazandıracağız ve bu yeni değil, benim çılgın proje diye ifade ettiğim bir projedir. Ve şu anda bizim zaten projemiz hazırdır, alternatifleriyle hazırdır ve bu projeyi biz Karadeniz'i Marmara'ya bağlamak suretiyle hayata geçirecek ve dünya bu projeyi de hayran hayran gelip yerinde izleyecek. Diğer projelerimizi izlediği gibi, Çanakkale Köprüsü'nü izlediği gibi, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü izlediği gibi, Avrasya'yı izlediği gibi. Aynı şekilde biliyorsunuz yine Üsküdar'dan Karşı tarafa Marmaray biliyorsunuz herkesi hayran bırakan bir proje. Ama bizim icraatlarımızın ulaştığı yere bunların hayalleri bile ulaşamıyor. Şu anda ben size bu dar vakit içerisinde neler yaptığımızı anlatacak değilim ama büyük kongremizde bunları anlatacağım.
Efendim doğum gününüz kutlu olsun. Bugün 67 yaşına girdiniz.
Sağ olun.
Özellikle sosyal medyada sizin için çok paylaşım yapıldı.
Değerli arkadaşlar, bu hassasiyeti gösteren halkıma, sosyal medyada bu yaklaşımı, bu paylaşımlarla ortaya koyan sevgili halkıma, ben de tabii ki onların hizmetkarı olmak için çok daha fazla çalışmanın inşallah gayreti içerisinde olacağım. Tüm arkadaşlarımla beraber gece gündüz demeden bu yolda bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Çünkü bizim bir derdimiz var. O da Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne nasıl çıkarırız? Bu tabii lafla olmuyor, icraatla oluyor. Biz zaten 18 senedir bir icraat ortaya koyduk. Biz icraat partisiyiz. Laf partisi değiliz. Ama ana muhalefetin ortada icraatı yok. Böyle bir durumumuz var. İnşallah bakın şu anda buraya yine bir icraatı yapmaya geldik. O da Üsküdar Belediye'mizin nasıl sahilde bir nev mekanı varsa bir diğer nev mekanı da burada inşallah açıyor. İşte içeride gayet nezih bir yer. Gençlerimizin gelip dinleneceği, derslerini çalışacağı, ikramları kabul edeceği bir yer. Biz buyuz. Farkımız bu. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.